Oha! Dostum herifi gebertti lan bu. Anam geberdi lan herif. Ono. Adam lambırs kümbürsleri düştü lan, gitti herif lan, gitti, öldü gitti herif. Lap küt şap şup geldi herif. <laughs> Hala bir şey göremiyoruz ama. Ha. Evine mi geldi? Ben miyim o? Bebeğim var bir de. Vay, geberttik herifi, geldik buraya. Bebeğim nerede lan? Bebeğimiz nerede? Aa, bebeğimiz burada. Ne yapıyoruz lan bununla mı? Oo. Vay be. Lap küt şap şup. Ana bebeğe de bak. Ana ne bili? Nasıl bebek lan bu bili? Bunun bebeği de bak sen. Ya ne yapacağız şimdi burada? Bilgisayarda mı oturacağız? Ne diyorsun lan orada? Tatlı yemek falan. Aa, burada bir şey var yine. Ver lan şunu. Tabla bakabiliyormuş. Tamam. Tab. Aman kapat şunu. Bu ne burada? Bunu da tıklayabiliyoruz. Tıklayabiliyoruz ona da. Evet, mamayı alıp buna mı sokacağız? Ne yapacağız? Oldu mu? Yaptım ben şimdi. <laughs> Şimdi çocuğa mı vereceğiz bunu? <laughs> Çocuğa vereceğiz, evet. Al bakalım çocuğum sen yemeğini. <laughs> Aa, iç bakalım mamanı. İç bakalım seni değil. Ben de evi araştırayım biraz. Bunlar ne lan burada? Bu ne lan bu? At şunu be, çöp. Çöp. Bakalım neler var. Camdan da bir şey gözükmüyor. Bakalım burada ne var? Bu ne bu? Ne bu be? Yine çöp amına. Aa, karımız ve bebeğimiz. Oy. Hala dokunabiliyorum ona. Cebine sok o zaman gerizekalı. Cebine sok bunu. Sokmuyorsan da sen bilirsin. Oo, tamam, çok güzel. Ne oldu lan, yedin mi yemeğini? Dostum 2 saattir içiyor bu ya. Ben de çıkayım bir hava alayım ya. Ya bu olursa biz dışarıdayken. O ne be orada? Abi başka bir şey yok ki bu evin içinde. Lan hızlı iç şunu lan. Seni mi bekleyeceğiz? Başka bir şey mi var? Aa, burada bir şey varmış. Onu almayınca bitmiyormuş. Ver. Ver şunu al. Al şunu, neyle alıyorsun gerizekalı? Yerine niye bırakıyorsun be salak? Aa, yerine bırakacakmış demek. Tamam. Tamam, bitirmiş. Ben yüzüğe bakınca bitirdi onu bak.